Genel Başkan devletten insanların hatta şu ifadeyi kullandı. Yüksek abiler geldi. İki tane yüksek abi geldi. Ekrem Bey devleti bilmez dediler. Mansur'u ikna edin, Mansur'u aday yapın. Ben de kendilerine dedim ki her işi ben mi yapmalıyım? Siz gidin ikna edin, aday yapalım. Ve Mansur Bey o süreçte sanki böyle bir aday olmaya niyetlendi, yumuşadı gibi. Biz onu anlıyoruz. Masadan o kadar sert kalkmasının bir sebebi de bu olabilir. Mansur'un aday olup kazanması için olabilir. Yani
Bu yüksek abilerde kaldım. Özür dilerim. Yani yüksek abi isme ama isim vermedi. Yüksek abi.
devletten yüksek abiler, devletten yüksek abiler kim olabilir? Biz sormadık, sorgulamadık. Şimdi bakın bizim geldiğimiz gelenekte biz devleti biraz kutsarız. Geçmişte kutsardık. Ben şimdi o düşüncede değilim. Kutsal olan devlet değildir. Kutsal olan insan haklarıdır. Devletin şeffaf ve kurumsal olması gereklidir. Bugün Avrupa'da böyledir ve insanlar orada mutludur. Ki bütün mazlum milletlerde hatta İslam ülkelerinden insanlar Avrupa'ya gidiyor. Orada huzurlu ve mutlu yaşayabilmek için gitmeye çalışıyorlar. Yani ölümü göze alarak gitmeye çalışıyorlar. Öyleyse bizim devletimizin de şeffaf, kurumsal, adil bir devlet olması için elimizden geleni yapmalıyız. Yoksa her şey devlet için değil, her şey halk içindir, insan içindir. Devlet insana hizmet etmek durumundadır. Meral Hanım'ın bu şeyini, bu tavrını biz eski refleksimizle, yani milliyetçi refleksimizle sorgulamadık, hoş karşıladık. Ama esasında ya biz iktidar olursak devlet biz oluyoruz. O zaman biz iktidar olmalıyız. Adil ve şeffaf bir devlet ortaya koymalıyız, getirmeliyiz. Madem ki devletten abiler, o zaman bırakalım. Siyaset yapmanın bir manası yok. Devletteki abiler idare etsinler. Mansur'un adayı gösterecekler, Ekrem Bey'i mi gösterecekler, kimi göstereceklerse göstersinler o zaman.
Evet, göstersinler.
Yani ben şunu anlıyorum, bütün bunlardan siyasetin de maalesef Türkiye'deki siyasetin nasıl yapıldığını da böylece anlamış oluyoruz.